Siz de kendi evinizin terasında arkamda görmüş olduğunuz bu eşsiz Moda manzarası eşliğinde kahvenizi yudumlamak ister misiniz?
Kapıdan içeri adım attığınız anda sizi mutfak ve salona uzanan geniş ferah bir koridor karşılıyor. Hemen sol tarafta yer alan mutfak, ortasında şık bir ada ve geniş kullanım alanıyla dikkat çekiyor. Bu daire dört oda ve bir salondan oluşuyor. Karşınızda duran bu alan evin en küçük odası olabilir. Ama asıl büyü tarihi Moda iskelesine bakan, önü asla kapanmayacak deniz manzaralı bu salonda gizli. Her gün güneşin denizle buluştuğu o muhteşem manzarayı izlemek burayı sadece bir salon değil, gerçek bir kaçamak noktası haline getiriyor. Bu manzara evin kalbinde sizi adeta büyülüyor. Şimdi salonun içinden evin en etkileyici noktalarından biri olan deniz manzaralı oturma odasına geçiyoruz. Geniş pencerelerden süzülen ışık her köşeyi aydınlatıyor ve sizi adeta denizin huzuruna davet ediyor. Bu odadan ise evin diğer odalarına açılan koridora geçiş yapıyoruz. Sol tarafta bulunan odamızda duvarı tamamen kaplayan şık bir gömme dolap yer alıyor. Koridordan ilerlediğimizde ise diğer odalara hizmet veren tuvalet banyo yer alıyor. Bu dairede toplam iki adet banyo bulunuyor. Burası da ebeveyn yatak odası. Kendine ait özel banyosu bulunan diğer odamız. Ebeveyn yatak odasına bağlı giyinme odası geniş alanı ve düzenli yerleşimiyle öne çıkıyor. Size videonun en başındayken göstermediğim bir detayı göstermek istiyorum. Mutfakta yine Moda iskelesine bakan bir pencere yer alıyor. Mutfaktaki bu koridordan terasa geçiş sağlanıyor. Terasa adım atmadan önce bu alanı hobi odası veya kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Burası da evin en can alıcı noktası olan seksen metrekarelik terasımız. Burası hem Kalamış, hem adalar hem de Moda iskelesi manzaralı. Bu eşsiz manzaralı daireye sahip olmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.